Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. İsmim Fatma, 31 yaşındayım. Göğüslerim, bacaklarım ve yüzümün güzelliği hep başıma bela olmuştur. Mazbut bir ailede yetiştim, gecekondu mahallesinde büyüdüm, fakat aklım hep bir tık daha rahat hayat yaşamaktaydı. Bu yüzden annemin başımı kapatma baskısına hep karşı çıktım, elimden geldiğince çekici, güzel ama kapalı sayılabilecek şekilde giyinirdim. Topuklu ayakkabı olmazsa olmazımdı. Lise çağlarımda ise çok istekliydim, çıktığım erkeklerin benle yüzeysel şeyler yaşamasına izin verdiğim anlar olmuştu. Biriyle olmamak için kendimi zor tutuyordum. Fakat bu durum sevgililerimden birinin beni aşırı derecede etkilemesiyle değişmiş, henüz 18 yaşımda iken arkadan yaptırdım. İlk başlarda duyduğum bir miktar acıdan sonra yerini zevke bırakmıştı. Hayatım boyunca yaklaşık 15 erkek ile oldum. Üniversiteden sonra çalışmaya başladım. Evlilik olayını pek fazla da düşünmüyordum. Çalıştığım 8 sene içinde iş yerimden birkaç erkekle ciddi ilişkim oldu, fakat bir şey yaşamadım. Sonrasında abimin bir arkadaşı ile gizlice görüşmeye başladım. İsmi Mert idi, 41 yaşındaydı, yani benden 10 yaş büyüktü. Ama çok yapılı ve yakışıklıydı. Kendisine olan ilgimi fark edince, boş durmayıp beni ayartması zor olmadı. Önce bir kahve içmeye gittik, sonraki günlerde göl kenarında yürüyüş yaptık. Derken 2 hafta sonra ormanda yürüyüşe gittiğimizde olanlar oldu. Arabada başlayan öpüşmeyle kendimizi arabanın yanındaki ağaçların altında bulduk. Daha önce yaptın mı, diye sordu. Evet, defalarca. Ben çok istekli bir kızım. Mahsuru var mı senin için, dedim. Hayır, sana öyle aşığım ki, bunu önemsemiyorum artık, dedi. Ondan sonra ağaçların altında olanlar oldu. İçimdeyken, benimle evlenir misin, diye fısıldadı. Ben de, evet, diyerek kabul ettim. İşimiz bitince toparlandık ve döndük. Bir hafta sonra ailesiyle beni istemeye geldi ve evlilik hazırlığına koyulduk. Derken gelinlik bakmaya gittik, özel dikim olacağından ölçü işleri uzun sürecekti. Beni gelinlikçide bırakıp, bir saat sonra gelir alırım seni, dedi ve kendine damatlık bakmaya gitti. Ölçümü alan kişiyi bir yerden tanıyor gibiydim. Bana, demek evleniyorsun Fatma, deyince onun da beni tanıdığını anladım.
Nereden tanışıyoruz, dedim. Üniversiteden. Aşk olsun Fatma, nasıl unutursun ateşli gecemizi, dedi. Yüzümü alev basmıştı. Tekrar dikkatlice baktığımda hatırlamıştım. Cem idi bu, top sakal olunca tanıyamamıştım. Öğrenciyken Cem üniversiteden 3 arkadaşıyla birlikte evde kalıyordu. Bir gece beni evine davet etmişti. O gece Cem ile yapmıştık. O kadar çok erkek ile oldum ki yıllar sonra karşıma çıkınca tanıyamıyordum. Damat çok şanslı, senin gibi istekli ve muhteşem olan bir kadına sahip olacağı için, dedi. Lütfen, o günler 10 yıl geride kaldı, açmayalım konuyu, dedim. Fakat ben ne kadar konuyu kapatmaya çalışsam da, elleri bacaklarımda gezmeye başlamıştı bile. Kimse yoktu dükkanda bizden başka. Kurtulmaya çalışıyordum ama olmuyordu, beni belimden sıkıca kavramıştı. Dudaklarımdan öpmeye başladığında dirensem de artık gücüm yetmediği için teslim olmuştum. Zor bela kendimi geri çekip, dur, şimdi nişanlım gelecek, hayatımı karartacaksın, dedim. Cem ise sana dokunmadan da karartabilirim, nişanlına geçmişi anlatırım, dedi. O biliyor yaşadıklarımı, dediğimde, peki benimle yaşadığını ve yine bana gelinlik yaptırmaya geldiğini bilse, bunun bir tesadüf olduğunu anlatabilir misin ona, inanır mı, dedi. Düşününce haklı olduğunu anladım. Ama lütfen, bırak gideyim, desem de bırakmıyordu. Dükkanın kapısını kilitleyip geldi. Üzerimde dikişi olmayan sadece iğnelerle tutturulmuş gelinlik ile önünde duruyordum. Ellerimi çeksem gelinlik üstümden düşecekti ve içimde sadece sutyen ve külot vardı. Nişanlın gelene kadar bir defa yapalım dedi. Ellerimi zorla çekince gelinlik üzerimden düştü. Beni kucaklayıp arka tarafa götürdü. Beni kafaya koymuştu. Elinden kurtuluşum yoktu ama aramızda kalacak, lütfen, dedim. Tamam, dedi. Düşünüyorum da, nasıl bir kızım, evleneceğim adamı gelinlikçide başkasıyla aldatıyorum, daha evlenmeden aldatmıştım ve bunu da büyük zevkle yapmıştım. Sonra toparlandık. Gelinlik ölçüsünü aldıktan sonra, düğüne geleceğim, dedi. Hayır, desem de geleceğim, merak etme kimseye bir şey demem, yeter ki tekrar yapalım, dedi. Korkuyla, tamam, dedim. Nişanlım geldiğinde heyecanımı gizlemeye çalıştım ve oradan ayrıldık. Düğün günü gelip çatmıştı. Nişanlım birazdan kocam olacaktı. Salona geldiğimizde gelin odasına çekildik, Nedimem Esra, nişanlım ve ben oturuyorduk.
Nişanlım, bizi biraz yalnız bırakabilir misin Esra, dedi. Esra odadan çıkar çıkmaz, nişanlım kapıyı kilitledi ve dekolten beni deli etti, gelin arabasında saldıracaktım, sana dayanamıyorum, hadi 5 dakika yapalım, dedi. Hayır, birkaç saat bekle, gece tam anlamıyla seninim dedim. Nişanlım bunu duyunca daha da heyecanlandı. Gelinliği giyip, makyajımı tazeleyip odadan çıktım ve nişanlımın yanına gittim. Tören konuşması ve nikah merasimi yapıldı. Gece kocamla olanlar oldu. Balayından döndükten sonraki hafta, Cem bir sürprizi olduğunu söyleyip dükkanına davet etti. Gittiğimde dükkanın arkasında olanlar oldu. Kocamı aldattığım için üzülsem de, elimde değil, tek erkek bana yetmiyor çünkü. Hoşça kalın.